Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Fenerbahçe'de gerçekleşen transferlerden Bright Osayi Samuel'in e, profil incelemesini yapacağız ve sonraki sezonlardaki profiline göz atacağız sizlerle birlikte. Video detaylarına az sonra geçeceğim ama geçmeden evvel her zaman olduğu gibi eğer bu video ilerleyen dakikalarda hoşunuza giderse aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde oyuncumuzu tanımaya başlayalım. Zaten ekranda da görüyorsunuz Bright Osayi Samuel şu an için Q P R forması giyiyor gözüküyor ve yirmi iki yaşındaki oyuncu otuz bir on iki bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Nijerya doğumlu olarak gözüküyor. Nijerya milli takımında henüz bir maça çıkmadığı gözüküyor. Q P R hangi ligde diyeceksiniz? Q P R Championship, Sky Bet Championship'te yer alıyor. E, oyuncunun detaylarına şöyle bir sezon içindeki detaylarını da sizlere göstermem gerekirse üç buçuk milyon euro güncel piyasa değeri var ve bedelsiz olarak Fenerbahçe'ye katıldı deniyor. Championship'te yirmi bir maçta üç gol üç asistle oynamış. Profilini değerlendirmesini az sonra yapacağım. beş yüz yetmiş beş dakikada bir gol atıyor. bin yedi yüz yirmi beş dakika sahada kalmış gibi gözükmekte. Onun dışında kupalarda da iki maçta doksan dakika boyunca forma giymiş. Blackpool altyapısından çıkan bir oyuncu. Oradan yüz bin euro bedeldeyken, piyasa değerindeyken Queen Park Rangers'a geliyor, yani Q P R'a geliyor ama orada ne kadar bonservis bedeliyle geldiği Transfermarkt'ta gözükmüyor. Transfermarkt'a göre e, asıl mevkisi sağ kanat, sağ açık, sol kanat ve e, santrafor mevkilerinde de oynayabildiği gözüküyor oyuncunun. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan profiline gelelim. Profiline baktığımızda kanat oyuncusu için kesinlikle kanat oyuncusu oynayabilir. Kanat forvet veya ters ayaklı kanat gibi rollerde oynayabilecek bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü uzaktan şutu çok düşük. Orta yapması yine normale nazaran iyi seviyelerde. Zaten burada da görüyorsunuz kendisinin Blackpool altyapısından çıktığını. Oyuncunun şöyle bakıyorum, tek tek inceleyeyim. Dribbling özelliği bir kere çok iyi. Hız hızlanma özelliği de çok iyi. Fiziksel olarak çok iyi bir oyuncu. Yani Türkiye'den bir örnek vermek gerekirse zamanındaki prime zamanı Volkan Şen'in profiliyle biraz uyuşuyor. Ee, agresiflik özelliği tabii Volkan Şen'e göre düşük. Cesaret özelliği ortalama. Çalışkanlığı iyi bir kanat oyuncusuna göre. Konsantrasyonu zayıf, karar alması zayıf. Bunlar biraz sıkıntı yaratabilecek şeyler oyun profilinde. Tabii gerçek hayatta neler yapar Bright Osayi Samuel ama onu bilemeyiz ama şu anda oyun profiline göre değerlendirdiğimizde bu şekilde. Oyuncunun e, set pieces denilen özelliklerine bakalım. Penaltı kullanması zayıf. Kornerlerde yine çok zayıf. Dribbling özelliği iyi demiştim. Bitiricilik özelliği de yine ona nazaran ortalamanın bir tık altında. Uzaktan şut zaten çok kötü. Yani çekip vurup değil de adam eksiltip pas verecek bir oyuncu, yani orta yapacak bir oyuncu profili çiziyorlar ama karar alma özelliği de biraz zayıf gibi duruyor aslında. Oyuncunun gizli özelliklerine şöyle baktığımızda yüz yirmi beş yetenek puanıyla geliyor. yüz yirmi beş yetenek puanı olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi oyuncunun fiziksel özelliklerinin diğer teknik ve zihinsel özelliklerine göre çok yukarılarda olması.
Ee, şu an için yüz kırka kadar ulaşması bekleniyor. Popülaritesi de iyi. Uyum özelliği biraz düşük diyor. Arkadaş grubuna kolayca adapte olamaz gibi duruyor şu anda. Baskıya dayanıklılık özelliği düşük. Ee, süreklilik özelliği ortalamada. Önemli maçlarda oynamayı sevmiyormuş. Sakatlık eğilimi yok ama, e, istikrarlı olarak forma giyebilecektir diye düşünüyorum. Profesyonellik özelliği, sportmenlik iyi, huy iyi gibi durmakta. bir yetmiş beş boyundaki, e, yetmiş bir kilo oyuncuda. Oyuncunun şöyle bir geçmişine bakacak olursak, geçmişinde oynadığı maç sayısı yüz kırk altı, on iki gol atmış bunlarda. En çarpıcı performansını tabii ki geçen sene Q P R'la yine Skybet Championship Ligi'nde yapmış. otuz yedi maçta beş gol atmış. Bunun detaylarını hemen Transfermarkt'tan görebilirsek oradan göstermek istiyorum size. Daha detaylı bakalım istiyorum bazı şeylere. on dokuz yirmi sezonuna geldiğimizde on dokuz yirmi sezonunda tabii orada göremediğimiz bir tane özellik. E, otuz yedi maçta beş gol atarken dokuzda asist yapıyor kendisi. E, asist ağırlıklı bir oyuncu olduğunu zaten söylemiştim. Yani bitiricilik veya şut çekmesini beklemeyeceğiz. Daha fazla oyuna, e, yardımcı rollerde katkı yapmasını bekliyorum ben Osayi'nin Fenerbahçe'ye geldiğinde de. Yani kanattan Samatta'yı veya işte Cisse'yi, e, besleyecek tarzda bir oyuncu ya da arka ters kanattan koşu yapan içeriye Perotti yok ama, e, ters kanattan koşu yapacak oyuncuları besleyen bir oyuncu ya da ortadan, e, penaltı noktasına doğru gelen Mesut Özil'i besleyecek bir oyuncu olarak söyleyebiliriz kendisini. Milli tecrübesi var mı ona bakmak istiyorum. Milli tecrübesi sanırsam yok gibi duruyor. Profiline gelelim. Profilde gösteriyordur onu. Herhangi bir milli tecrübesi yok gibi duruyor oyuncunun. E, varsa da düzeltirsiniz arkadaşlar böyle durumda. Ee, onun dışında zaten söyleyebileceğim bir şey yok. Fenerbahçe şurada bir açıklama var. Ee, bu açıklamayla oyuncuyu transfer etti. Ee, bildiğiniz üzere sezon sonunda gelecekti Osayi ama, e, şu andaki görüşmeler sonucunda yirmi bir yirmi iki sezonundan başlamak üzere olan anlaşması yirmi üç e, anlaşma e, Bright Osayi Samuel'in e, yirmi yirmi bir devre arasında gerçekleşmesi konusunda Q P R'la anlaşılmıştır diyor. dört buçuk yıllık olarak anlaşma revize edilmiş anladığım kadarıyla ve e, geldiği gibi katkı vermeye başlayacaktır. Ortalamanın üstünde bir profile sahip Osayi. Hemen Osayi'nin bir beş sezon sonra nasıl bir role, nasıl bir hale büründüğünü görelim sizlerle. O da bir önemli durum tabii ki. Ee, onun için hemen beş sezon ileriye gideceğim dostlar. Evet, beş sezon sonrasına geldik. Oyuncu yirmi yedi yaşına gelmiş ve, e, hala Q P R'da forma giymeye devam ediyor. E, fiziksel özelliklerinde biraz düşüş olmuş. Onun dışında şut özelliği bir tık artmış. Korner özelliği aynı, dribbling aynı gibi duruyor. Özel yeteneği aynı. Yetenek puanı olarak ne olmuş? yüz otuz yetenek puanına kadar yükselmiş. E, süreklilik özelliği aynı. Önemli maçlardaki forma aynı. Çirkeflik özelliği yükselmiş biraz sanki. Volkan Şen'e doğru evrilmiş oyuncu dediğim gibi. Bu beş sezonluk dönemde yine Q P R'la birlikte Skybet Championship'te iyi bir performans sergilemesini bekliyorduk zaten. Buradaki, e, on dokuz yirmi sezonundaki beş gol, ardından yedi gol atmış. beş gol, beş gol, on gol, sekiz gol, yedi asistle son sezon tamamlamış ve genel olarak on beş golün üstünde katkı vermiş. Nijerya milli takımına hiç çağrılmayı başaramamış ve sürekli izleniyor oyuncu. Watford istiyor, Udinese istiyor ama oyuncu bir türlü bu takımlara gidemiyor. Fenerbahçe'ye geldiği takdirde profili daha ileriye gidecektir. Çünkü çünkü İngiltere ikinci ligi bu doğru orantıda çok fazla sertliğin ve profesyonelliğin olduğu bir lig. Türkiye Ligi'ne göre biraz daha bazı şeyler daha hareketli geçiyor. Bundan dolayı e, Osayi ligimizde dediğim gibi orta ağırlıklı, asist ağırlıklı bir oyunda oynarsa çok başarılı olacaktır. Şimdiden Fenerbahçe'ye ve Fenerbahçeli dostlara hayırlı olsun. Right, Bright Osayi Samuel diyelim ve videonun sonuna gelelim. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı incelemesinde görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.